Evet arkadaşlar, hepinize Seyrantepe'den selamlar, sevgiler. Evet, bugün Galatasaray Ramspark Stadı'nın otoyolu tarafına bakan bölümünde İkiz Kulelerin olduğu tarafa, tam köşedeki boş araziye Mustafa Kemal Atatürk'ün ve Tevfik Fikret'in anıtları yapılıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin Başkomutanı Mustafa Kemal Atatürk ve büyük düşünür, büyük şair, düşünce adamı Tevfik Fikret birçok kitaplara imza atmış, birçok salona ismi verilmiş Tevfik Fikret'in birlikte ikisinin büstünün açılışı bugün Galatasaray Başkanı Dursun Özbek ve basın kuruluşları, aynı zamanda bazı katılımcılarla birlikte Seyrantepe'deki Galatasaray Ramspark Stadı'nda yapılıyor. Dursun Başkan herkes gelsin açılsa buyursun diye davet etti. Şu anda orada yaklaşık olarak 100 kişilik oturma grubu var. Sandalyeler çekilmiş. Bir tane dev ekran kurulmuş. Orada bir öncesinde konuşmalar ve barkavizyon izlemesi yapılacak. Yine orada kokteyl masaları var. Atıştırmalık bir şeyler de verecekler büyük ihtimalle. Evet, saat 14'te başlayacak tören. Yaklaşık olarak yarım saat, bir saat arası sürmesi bekleniyor. Yakın olan Galatasaray taraftarı gelsin diyeceğim ama içeri alacaklar mı bilmiyorum, emin değilim. Alan bol. Basın için akreditasyon gerekiyor. Taraftarı nasıl alacaklar gelirse, gelen olursa bilmiyoruz. Onu da biraz sonra öğrenmeye çalışacağız. Karşıya giderek, oraya giderek içeri girebilirsek oradan size canlı yayın yapacağız.